Ee, bugün, dün, geçen hafta yapmış olduğumuz dersin bir anlamda devamını yapacağız arkadaşlar. O da şu, e, biz Kur'an'ın ana konularına girerken bir giriş yapmıştık. Genel itibariyle Kur'an e, üzerinden bir söyleşi yapmıştık. E, şimdiki e, dersimizde, geçen haftaki dersimizde de Kur'an'ın en önemli kavramlarından hamd kavramını ele alıp incelemeye çalışmıştık. Şu soruyu sormuştuk. Niye hamd kavramını aldık? Kur'an'da bir sürü konu varken, daha e, temel konu başlıkları varken, mesela iman konusu, şirk konusu, ibadet konusu, ihlas konusu, takva konusu ve buna benzer birçok öncelikli konular varken biz niçin hamd konusunu ele almıştık? İsterseniz onu bir tekrar hatırlayalım. Çünkü bir bugünkü yapacağımız dersle bağlantılı, aslında geçen haftaki dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz şeklinde bir dersimiz. Dersimiz bu şekilde. Bu yüzden bir isterseniz tekrar şöyle bir hatırlayalım. Bu sorunun cevabını tekrar bir oluşturmaya çalışalım. Demiştik ki e, hamd kavramı çok temel bir konu ve e, Kur'an-ı Kerim'in hemen e, ilk kapağını açtığımızda Fatiha suresinde biz hamd kelimesiyle karşılaşıyoruz. Elhamdü derken de Fatiha'nın ilk e, Besmele'yi birinci ayet olarak sayarsak hemen birinci ayetin hemen devamında Besmele'den hemen sonra hamd kelimesini görüyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur demiştik. E, bu Kur'an-ı Kerim'in de çok önem verdiği, öncelediği bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü hamd kelimesi övgü anlamına geliyor. Aslında Allah'ın sıfatları üzerinden zatını yüceltmek, övmek anlamına geliyor. Bu niye öncelik arz ediyor böyle? Öncelik arz etmesinin sebebi şu arkadaşlar. Siz önce Allah'ı zihninizde, gönlünüzde, yüreğinizde bir e, takdir edeceksiniz, yücelteceksiniz. Onun sıfatları üzerinden zatını yücelteceksiniz. Ee, onun dışında ne varsa hepsi onun aşağısında olduğunu siz zihninizle, yüreğinizle, kalbinizle, bilincinizle kavrayacaksınız. Yani Allah'ın dışında en değerli olan ne var? Kabe var mesela. Allah'ın yüceliği karşısında Kabe daha aşağıdadır. En değerli insan kim? Peygamberler. Allah'ın yüceliği karşısında peygamberler daha aşağıdadır. Yani hiçbir varlık aleminde hiçbir şey Allah'ın yüceliği seviyesinde değildir. Yani önce siz Allah'ı böyle anlayacaksınız, böyle anlay- algılayacaksınız. Onu her türlü noksan sıfatlardan tenzih edeceksiniz. Her türlü yüce, met, sena, övgü içeren ne kadar değer varsa onlarla onu yücelteceksiniz. Böyle yapacaksınız.
Hamd kelimesi öncelikli bir mesele çünkü aslında bizim hayatımızı bütünüyle sarıp sarmalayan bir konuma sahip. Mesela namazın içerisinde elhamla kılıyoruz. Her rekatta elhamı okuyoruz. Fatiha elhamla başlıyor. Rükudan kalkınca Semiallahu limen hamide diyoruz. Yine hamd edeni Allah işitti diyoruz. Orada hamd var. Tahiyyatta hamd var. Hamd var. Yemek yerken yemek ortasında, yemeğin sonunda. Herhangi bir işi, işe başlarken işin ortasında, işin sonunda. Aslında Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti hatırlayacak olursak her şeyin evvelinde ve ahirinde hamd kelimesi bizim bilincimizi inşa eden bir şey. Yine aynı şekilde hamdin sadece bu dünyayla sınırlı olmadığını, hamd kavramının ahirete uzanan bir şey olduğunu hatırlamıştık hatırlarsanız. Hatta cennette ve kâlul hamdülillâhillezî ezhebe annel hazan diye e, orada Fatır suresinde geçen bir ayeti celilede e, ayetin hemen yukarısında Kur'an'ın seçtiğimiz sümme avrasnel kitâbellezî nastafeyna min ibadina. Kur'an buyuruyor ki biz kullarımızdan seçtiğimiz kişilere kitabı varis, miras bıraktık. Peki onlar ne yaptılar? Bir kısmı e, nefislerine zulmettiler, Kur'an'a sırt döndüler. Bir kısmı Kur'an-ı Kerim'i orta halli, işte bazen öyle bazen böyle emirleriyle, hükümleriyle böyle tam sarılmadı. Ama bir kısmı var ki sabiqun bil hayrati e, ve minhum sabiqun bil hayrati e, diye devam ediyor. E, hayırda öncü oldular. Biiznillah'i, Allah'ın izniyle onlar hayırda öncü oldular. Onların cennetlik olduğunu beyan ettikten sonra e, cennete girenlerin ve kâlul hamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Onların cennette yapacağı dua hamd ile başlıyor. Diyecekler ki bizden hüznü, kederi bütünüyle silip alan Allah'a hamdolsun. Ee, ve ayetin devamında ezhebe annel hazen inne rabbena legafurun şekur. Rabbimiz ne kadar affedici ve ne kadar e, karşılık yaptıklarımıza karşılık verici imiş diyecekler, yalvaracaklar. Yine başka bir ayet-i celilede aslında cennettekilerin de son sözünün yine hamd olacağını ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin, son dualarının, yakarışlarının, son sözlerinin de e, alemlerin Rabbi olan e, Allah'a hamdolsun olacağı beyan edilmiştir.